Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel İzmir'in enfes tatlısı olan İzmir bombasını yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi ilk önce İzmir bombamızın dolgu malzemesiyle başlayacağız. Bunu ister dondurarak ister dondurmadan da yapabilirsiniz. Şu şekilde bezeler sıkacağız. Çikolatalarımızı şu anda hazırladık. Buzluğumuza kaldıracağız. Biz o arada hamurumuzu hazırlayacağız. Bu sürede de bu donmuş olacak. Zaten hamurumuzun da bir dinlenme süresi var. Şimdi ilk önce unumuzu alıyoruz. 1,5 su bardağı kadar unumuzu kabımıza döküyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar ılık su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya, şöyle bir çimdik kadar da tuz ekliyoruz lezzet versin diye. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Benim un bardağımın ölçüsü 200 milimdi. Gayet yumuşak bir hamur olacak. Açımı da çok kolay. Sadece hamurun dinlenme süresi ve çikolatanın donma süresi bizi bekletiyor. Onun dışında zor herhangi bir şey yok. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz ki daha güzel olması için. Hamurlu ürünlerde ne kadar yoğurursak yaptığımız ürün de o kadar güzel olur. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettik. Bu şimdi biraz dinlenecek. Daha sonra onu eşit parçalara böleceğiz. 20-25 dakika kadar vaktiniz varsa yarım saat dinlendirmeniz daha iyi. Zaten bu sürede de dolgu malzemesi de donmuş olacak. Şimdi onu beklemeye alabiliriz. İzmir bombamızın hamurunu 20 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi eşit parçalara bölüp açma işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi hamurumuzu eşit parçalara böleceğiz.
Evet, şimdi bezelerimizi hazırladık. Açma işlemine geçeceğiz. Çok yağlı bir hamur olduğu için çok kolay açacaksınız. İsterseniz şöyle elinizle de açabilirsiniz. İsterseniz merdaneden de yardım alabilirsiniz. Ben bir tane elimle açacağım. Bir taneyi de sizin için merdane ile açacağım. Dolgu malzememiz de dondu. Ben Nutella kullandım. Ama siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Her çikolata uyar. Ben böyle sevdiğim için. Şimdi dondurmuş olduğumuz dolgu malzememizi ortaya koyuyoruz. Hamurumuzu şöyle şuradan, şuradan, şu şekilde yavaşça birleştiriyoruz. Daha sonra şöyle güzelce düzelttikten sonra şuradaki hamur fazlalığını herhangi bir makasla ya da elinizle kopartarak düzeltiyoruz. Şu şekilde. Şimdi bir tane de merdane ile göstereceğim size. Bu şekilde. Çok kolay açılıyor zaten. Çok yumuşak bir hamur. Hiç zorlanmayacaksınız. Yine aynı şekilde ortaya koyuyoruz. Hamurumuzun kenarlarından birleştiriyoruz. Açılmaması için güzelce kapatmamız gerekiyor.
Evet, bu da birleştirirken kestiğimiz hamurlarımız. Bunları da ziyan etmiyoruz. Bunları da hemen böyle şöyle yuvarlayıp iki parçaya bölüp içlerini dolduracağız. Bu arada fırınımızı 220 derecede alt üst fanlı bir şekilde çalıştırıyoruz. Isındıktan sonra da 5-6 dakika içinde pişmiş olacak. Üstü böyle benek benek kızardı mı zaten pişti demektir. Toplam 13 tane İzmir bombamız oldu. Fırına girmeye hazırlar. Şimdi tepsimize dizip fırına yerleştireceğiz. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. İzmir bombalarımız çok muhteşem oldular. Ben şimdi bir bardak sütümü alıp içeride keyifle yiyeceğim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimizi eklediğimizde haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.